Şekildeki boyalı bölgenin alanını ifade eden integral aşağıdakilerden hangisidir? Boyalı bölgenin sol uçta sınırının eksi üç, sağ uçta sınırının üç olduğunu görüyoruz. Böylece boyalı bölgenin alanını S ile ifade edersek S eşittir integralin alt sınırı eksi üç, üst sınırı da üç olur. Şimdi fonksiyonun denklemini elde etmeye çalışalım. Buradaki fonksiyon bir yarım çembere ait ve bu çemberin merkezinin orijin, yarıçapının da üç birim olduğunu görebiliyoruz. sıfır ile üç arası üç birim, sıfır ile eksi üç arası yine üç birim ve sıfır ile eksi üç arası yine üç birim olur. Merkezi orijinde yarıçapı üç birim olan çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir r kare, yani yarıçapın karesinden üçün karesi olur. Burada y'yi yalnız bırakırsak y kare eşittir dokuz eksi x kareden y eşittir artı karekök dokuz eksi x kare ve eksi karekök dokuz eksi x kare olur. Burada elde ettiğimiz bu iki denklemden artı olan çemberin üst yarısının denklemi ve eksi olan da çemberin alt yarısının denklemidir. Şeklimizde çemberin alt yarısı bulunduğuna göre fonksiyon olarak bunu alacağız. O halde bu fonksiyon ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı için bölge x ekseninin altında olduğu için integralin başına eksi işareti koymamız gerektiğini biliyoruz. Fonksiyonun denklemini de eksi karekök dokuz eksi x kare olarak elde ettiğimize göre eksi karekök dokuz eksi x kare dx olarak bölgenin alanını integral ile ifade etmiş olduk. Burada eksi eksi artı olur. Böylece eksi üçten üçe karekök dokuz eksi x kare ile boyalı bölgenin alanını ifade edebileceğimizi elde etmiş oluyoruz. İntegralinin sonucu kaçtır? Buradaki karekök altmış dört eksi x kare fonksiyonunu y ile gösterirsek böylece integrali sıfırdan sekize y dx olarak ifade etmiş oluruz ki y dx'in y fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı olduğunu daha önce ifade etmiştik. Şimdi y fonksiyonunu anlamaya çalışacağız. Karekök altmış dört eksi x kareye y demiştik. Burada eşitliğin her iki tarafının karesini aldığımızda Burada kare ile karekökün birbirini sadeleştirdiğini, götürdüğünü düşündüğümüzde y kare eşittir altmış dört eksi x kare. Buradan da x kare artı y kare eşittir altmış dört elde ederiz ki bu bir çember denklemidir. altmış dördü sekizin karesi olarak yazdığımızda bu çember merkezi sıfıra sıfır yani orijin ve yarıçapı da sekiz birim olan çemberdir. Merkezi orijinde ve yarıçapı sekiz birim olan çember. Bizim denklemimiz y eşittir karekök altmış dört eksi x kareydi. Burada daha önceki sorularda ifade ettiğimiz üzere çemberin üst yarısının denklemi y eşittir karekök altmış dört eksi x kare. Alt yarısının denklemi de eksi karekök altmış dört eksi x kare olur. X ekseninin üstündeki kısımda y değerleri pozitif olduğu için ve karekökün sonucunda pozitif olduğunu düşündüğümüzde y değerleri artı olur. X ekseninin altındaki kısımda y değerleri negatiftir ki bu ifadede karekökün pozitif olduğunu düşündüğümüzde önündeki eksi işaretiyle birlikte y değerleri eksi olur. Bu nedenle artı karekök olanı çemberin üst yarısının denklemi, eksi karekök olanı da çemberin alt yarısının denklemi olarak alıyoruz. O halde bizim fonksiyonumuz y eşittir artı karekök altmış dört eksi x kare olduğuna göre çemberin üst yarısı ve böylece belirttiğimiz gibi y dx y fonksiyonu ile x ekseni arasında kalan alan olduğu için alt ve üst sınırlarımıza da bakarsak sıfırdan sekize almamız gerekiyor. O halde sol uçtaki sınırımız sıfır, sağ uçtaki sınırımız da sekiz olmalı. O halde sıfırdan sekize fonksiyon ile x ekseni arasında kalan bölge burası olur. Böylece aradığımız bölgenin bir çeyrek daire olduğunu elde etmiş oluyoruz. Bu çeyrek dairenin alanını hesaplarsak dairenin alanı pi r kare olduğuna göre çeyrek dairenin alanı pi çarpı yarıçap sekiz olduğuna göre sekizin karesi bölü dört olur. altmış dört bölü dört on altı olduğuna göre çeyrek dairenin alanını, yani bize sorulan belirli integralin sonucunu on altı pi olarak elde etmiş oluyoruz. İntegralin sonucu kaçtır? Belirli integral içerisindeki bu iki ifadeyi iki fonksiyon olarak düşüneceğiz. Bu ifadeyi fx, Bu ifadeyi de gx fonksiyon olarak düşünelim. Böylece fx eşittir karekök altmış dört eksi x kare oldu ki bir önceki soruda bu fonksiyonun grafiğini çizmiştik. Yeniden bazı hatırlatmalar yaparsak fx'i y olarak aldığımızda y eşittir karekök altmış dört eksi x kareden, burada eşitliğin her iki tarafının karesini aldığımızda karenin karekökünü götürdüğünü ifade etmiştik. Böylece y kare eşittir altmış dört eksi x kareden eksi x kareyi sol tarafa aldığımızda x kare artı y kare eşittir altmış dört elde ederiz ki altmış dördü de sekizin karesi olarak düşündüğümüzde elde ettiğimiz bu ifadenin bir çember denklemi olduğunu görüyoruz. Çemberin merkezi sıfıra sıfır yani orijin ve yarıçapı da böylece sekiz birim olur. Fonksiyonumuzda y eşittir artı karekök olduğu için bu fonksiyonun bu çemberin, yani merkezi sıfıra sıfır yarıçapı sekiz olan çemberin üst yarısı olduğunu anlıyoruz. Üst yarım. Eğer karekökün önündeki işaret eksi olsaydı, yani y değerleri negatif olsaydı, bu durumda üst yarım değil de bunun x eksenin altındaki alt yarım olduğunu söyleyecektik. Şekilde bu üst yarımı çizmiş olduk. Merkezi orijinde, yarıçapı da sekiz bölüm olan çemberin üst yarısı. Şimdi diğer fonksiyona bakalım. Gx eşittir x. Burada gx'i yine y olarak düşündüğümüzde y eşittir x olur ki y eşittir x doğrusunun birinci ve üçüncü bölgelerden eksenlerin ortasından geçecek şekilde olan doğru olduğunu biliyoruz. Böylece onu da çizersek bu şekilde olur. Y eşittir x doğrusu ve y eşittir karekök altmış dört eksi x kare, yani çemberin üst yarısı. Doğrunun eksenlerin ortasından geçtiğini ifade etmiştik. Böylece buradaki açılar kırk beş derece olur. Çemberin yarısı da sekiz birim, düzeltiyorum, yarıçapı da sekiz birim olduğu için bu uzunluk sekiz birim olur. Böylece burada buradaki noktaya baktığımızda aşağıya doğru dikindiğimizde doksan derecenin karşısı sekiz olduğuna göre kırk beş derecenin karşısını hesaplamak için kök ikiye böldüğümüzde sekiz bölü kök iki, bunu da kök iki ile eşlenik aldığımızda sekiz kök iki bölü ikiden kırk beş derecenin karşısı dört kök iki olur. Böylece diğer kırk beş derecenin karşısı da dört kök iki olur. Böylece burası dört kök iki olduğuna göre bu noktanın apsis değerinin de dört kök iki olduğunu anlıyoruz.
Şimdi bize verilen integrale baktığımızda bu bölgenin integrale karşılık olan bölge olduğunu anlıyoruz. Bu bölgede sol uçtaki sınıra baktığımızda, buradaki noktadan baktığımızda apsis değerinin sıfır olduğunu görüyoruz. İntegralin alt sınırı sıfır. Sağ uçta buradaki noktayı görüyoruz ki bu noktanın apsis değeri dört kök iki. İntegralin üst sınırının da dört kök iki olduğunu görüyoruz. Bu bölgede üstteki fonksiyonun yarım çember, alttaki fonksiyonun da doğru olduğunu görüyoruz ki integrale baktığımızda yarım çemberden doğrunun çıkarıldığını görüyoruz ki bu da olması gerektiği gibi üstteki fonksiyonun denkleminden alttaki fonksiyonun denklemi çıkarılmış. O halde ifade ettiğimiz üzere bu integrale karşılık gelen bölge burası olur. O halde bu bölgenin alanını hesapladığımızda belirli integrali de hesaplamış oluruz. Burada kırk beş derecelik bir daire dilimi görüyoruz. O halde bunun alanı için kırk beş bölü üç yüz altmış çarpı pi r kareden yarıçap sekiz olduğuna göre sekizin karesi üç yüz altmış derece kırk beş derecenin sekiz katı. Böylece kırk beş derecelik bu daire diliminin alanını, yani belirli integralin değerini sekiz pi olarak elde etmiş oluyoruz. İntegralinin değeri kaçtır? İlk olarak belirli integral içerisindeki iki ifadeyi birbirinden ayırmak istiyoruz. sıfırdan dörde mutlak değer x artı bir fonksiyonunun integrali artı sıfırdan dörde mutlak değer x eksi iki fonksiyonunun integrali. X'e sıfır ile dört aralığında değer vermemiz durumunda x artı bir ifadesinin işareti pozitif olacaktır. sıfır vermemiz durumunda sıfır artı bir bir olur ki sıfırdan büyük değerler vermemiz durumunda birden daha büyük sonuçlar elde ederiz. Böylece x artı bir ifadesinin pozitif olduğunu anlıyoruz. Pozitif olduğuna göre mutlak değer dışına aynen çıkacaktır. Yani x artı bir olarak. Böylece integral alırsak x'in integrali x kare bölü iki artı birin integrali x olur. Alt ve üst sınırları yerine koyarak sonucu hesaplarsak dört yazdığımızda dördün karesi on altı, on altı bölü iki sekiz artı x'in yerine dört yazdığımızda dört, eksi sıfır yazdığımızda iki ifadede sıfır olur. Böylece bu integralin değerini on iki olarak hesaplamış oluyoruz. Şimdi diğer integrale bakalım. X eksi iki ifadesinde x'e ikiden küçük sayılar vermemiz durumunda ikiden küçük bir sayıdan ikiyi çıkarmamız durumunda sonuç negatif. X'e ikiden büyük bir sayı vermemiz durumunda ikiden büyük bir sayıdan ikiyi çıkarmamız durumunda sonuç pozitif olur. Bu nedenle integrali ikiden itibaren parçalamak istiyoruz. sıfırdan dörde olan bu integrali sıfırdan ikiye Ve ikiden dörde olmak üzere iki parça halinde yazıyoruz. Böylece sıfır ile iki aralığında x'e değerleri verirsek, ki bu ikiden küçük sayılar anlamına gelir. ikiden küçük bir sayıdan ikiyi çıkarmamız durumunda sonuç negatif olacaktır. Az önce ifade etmiştik. Böylece x eksi iki ifadesi mutlak değer dışına önüne eksi alarak çıkar. Eksi parantezinde x eksi iki ve burada da x'e iki ile dört arasında değer vermemiz durumunda ki ikiden büyük sayılar olur. ikiden büyük bir sayıdan ikiyi çıkarmamız durumunda ifade ettiğimiz üzere x eksi iki ifadesinin işareti pozitif olur. Böylece mutlak değer dışına aynen çıkar. Şimdi integralleri alırsak eksi x'in integrali x kare bölü iki eksi ikinin integrali iki x sıfırdan ikiye artı x'in integrali x kare bölü iki eksi ikinin integrali iki x ikiden dörde. iki yazdığımızda ikinin karesi dört, dört bölü iki iki, eksi iki çarpı iki dört, eksi sıfır yazdığımızda her iki ifade de sıfır olur. Artı dört yazdığımızda dördün karesi on altı, on altı bölü iki sekiz, eksi dört çarpı iki sekiz, eksi iki yazdığımızda dört bölü ikiden iki, eksi iki çarpı ikiden dört. Burası eksi iki oldu. Bir eksi de burada var. Artı iki. sekiz eksi sekiz sıfır oldu. iki eksi dört eksi iki. Bir eksi de burada var. Artı iki. Böylece iki artı ikiden bu integralin değerini de dört olarak elde etmiş oluyoruz. Böylece bu integrali on iki, bu integrali de dört olarak elde ettiğimize göre on iki artı dörtten belirli integralin sonucunu on altı olarak elde etmiş oluyoruz. Şekilde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Olduğuna göre integralinin değeri kaçtır? Fx fonksiyonunun grafiğine ve verilen belirli integral değerlerine baktığımızda eksi beş ile eksi bir aralığında grafiğe baktığımızda fonksiyonun grafiğinin x ekseninin üstünde olduğunu görüyoruz ki o halde bu aralıktaki belirli integral bize bu bölgenin alanını verecektir. O halde integralin değeri yedi olduğuna göre bu bölgenin alanının yedi birim kare olduğunu anlıyoruz. Eksi bir ile dört aralığına baktığımızda eksi bir ile dört aralığında fonksiyonun grafiğinin x ekseninin altında olduğunu görüyoruz ki bu durumda integralin sonucu negatif olacaktır ki gerçekten verilen integral değerinin sonucunun negatif olduğunu görüyoruz. Eksi sekiz. Bunun alan ifade etmesi için integralin önüne bir eksi işareti koyduğumuzu hatırlayalım. İntegralin sonucu eksi sekiz olduğuna göre bunun önüne bir eksi işareti koyduğumuzda artık bu alan ifade edecektir. Böylece alanın bu bölgede sekiz birim kare olduğunu anlıyoruz. O halde bu bölgenin alanı sekiz birim kare oldu. dört ile dokuz aralığına baktığımızda bu bölgede fonksiyonun grafiğinin x ekseninin üstünde olduğunu görüyoruz ki belirli integral bize bu durumda üstteki bu bölgenin alanını verecektir. Belirli integralin sonucu on üç olduğuna göre bu bölgedeki alanın on üç birim kare olduğunu anlıyoruz. Şimdi eksi beşten dokuza mutlak değer fx dx integraline bakacağız. Öncelikle mutlak değer fx fonksiyonunun grafiğini çizeceğiz. Bir fonksiyonun mutlak değerinin grafiğini çizerken x ekseninin üstündeki kısımları aynen aldığımızı, x ekseninin altındaki kısımlarında x eksenine göre simetriğini aldığımızı biliyoruz. O halde fx fonksiyonunun mutlak değerinin grafiğini çizelim. X eksenin üstündeki kısımları belirttiğimiz gibi aynen alacağız. O halde bu kısmı aynen alıyoruz. Ve bu kısım yine x eksenin üstünde olduğuna göre bu kısmı da aynen alıyoruz. X ekseninin altındaki bu kısmın x eksenine göre simetriğini alırsak bu şekilde olur. Ve bu kısmın da x eksenine göre simetriğini alırsak bu şekilde olur. Bu kısmın da x eksenine göre simetrini aldığımızda bu şekilde olur. Böylece mutlak değer fx fonksiyonunun grafiğini çizmiş olduk. Böylece fonksiyonun grafiğine baktığımızda eksi beşten dokuza kadar olan kısımda eksi beşten dokuza kadar fonksiyonun grafiğinin hep x ekseninin üstünde olduğunu görüyoruz ki bu durumda eksi beşten dokuza kadar hesaplayacağımız bu belirli integral bize bu bölgelerin alanları toplamını verecektir. Ki bu bölgenin alanının yedi birim kare olduğunu ifade etmiştik. Alttaki bu bölgenin alanının sekiz birim kare olduğunu belirtmiştik. O halde simetri aldığımızda üstteki bölgenin alanı sekiz birim kare olur. Bu bölgenin alanı da on üç birim kareydi. Belirttiğimiz üzere eksi beşten dokuza kadar mutlak değer fx fonksiyonunun grafiği x ekseninin hep üstünde olduğu için eksi beşten dokuza kadar olan belirli integral bize x eksenin üstündeki bu bölgelerin alanları toplamını verecektir. O halde burası yedi birim kare, burası sekiz birim kare ve burası da on üç birim kare olduğuna göre eksi beşten dokuza mutlak değer fx dx integrali belirttiğimiz gibi bu alanların toplamından yedi artı sekiz artı on üçten yirmi sekiz olur.
Y eşittir bir bölü küp kök x eğrisi, x eşittir bir ve x eşittir yirmi yedi doğruları ile yatay eksen arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir? Burada y eşittir bir bölü küp kök x fonksiyonunun grafiğini çizmeden şu şekilde düşüneceğiz. X eşittir bir ile x eşittir yirmi yedi doğruları arasındaki bölgede x'e vereceğimiz değerler bir ile yirmi yedi arasında değerler olacaktır. Ve bu durumda x'e bir ile yirmi yedi arasında verdiğimiz değerler için x'e pozitif değerler veririz ki pozitif bir sayının küp kökü de pozitif olacaktır. Böylece biri pozitif bir sayıya böldüğümüzde sonuç pozitif olacağından y değerlerinin bu bölgede pozitif olduğunu anlıyoruz ki bu da bize fonksiyonun grafiğinin x ekseninin üstünde olduğunu bu bölgede anlatıyor. Fonksiyonun grafiği bu bölgede x ekseninin üstünde olduğuna göre bu aralıkta hesaplayacağımız belirli integral değeri bu bölgede fonksiyon ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanını bize verecektir. O halde bu bölgenin alanını S ile gösterecek olursak S eşittir. Belirttiğimiz gibi belirli integrali hesaplarsak x eşittir birden x eşittir yirmi yedi olduğuna göre alt sınırımız bir, üst sınır yirmi yedi ve fonksiyonun denklemi de bir bölü küp kök x olduğuna göre bir bölü küp kök x dx bize aradığımız alanı verecektir. bir bölü küp kök x dx ifadesini üslü biçimde yazacak olursak x üzeri eksi bir bölü üç olur. Şimdi integral alırsak kuvveti bir artırdığımızda x üzeri iki bölü üç olur. Bölü iki bölü üç. Şimdi alt ve üst sınırları yerine yazarsak birden yirmi yediye yirmi yedi yazdığımızda yirmi yedi üzeri iki bölü üç, iki bölü üçü ters çevirdiğimizde üç bölü iki, eksi bir yazdığımızda bir üzeri iki bölü üç bir bölü yine iki bölü üçü ters çevirdiğimizde üç bölü iki olur. Böylece üç bölü ikiler ortak olduğu için üç bölü iki parantezine aldığımızı düşünelim. Buraya bir yazdık. yirmi yedi üzeri iki bölü üçü hesaplarsak yirmi yediyi üç üzeri üç olarak düşündüğümüzde kuvvetleri çarparken üçler sadeleşirse üç üzeri ikiden dokuz olur. Böylece burası dokuz olduğuna göre dokuz eksi birden sekiz olur. üç bölü iki çarpı sekizden böylece aradığımız bölgenin alanını on iki birim kare olarak elde etmiş oluruz.